Polemik Haber YouTube kanalından herkese merhaba. on yedi Temmuz yirmi beş Temmuz haftasını anlatacağım. on yedi Temmuz itibariyle pazartesi günü saat yirmi otuzda Yengeç takım yıldızının sıfır derecesinde bir yeni ayla aslında haftaya giriş yapıyoruz. Bunun etkisi aslında birkaç gün önceden her zaman gibi başlayacak. E, bunu bence önemli olduğunu özellikle basa basa söylemek istiyorum. Çünkü derecenin anlamı yeni, bir şeyleri bitirip sonlandırıp yeni bir şeylere adım atmak için bize fırsat verecek ve bir anka kuşu misali bir şeylerden, küllerimizden doğmamızı sağlayacak. Nerelerden etkileneceğimizi e, ilerleyen burç burç size ilerleyen dakikalarda anlatmaya çalışacağım. E, genel olarak Türkiye gündeminde, dünya anlamında, bireysel anlamda çok etkide kalacağımız e, gelişmeler olacak aslında. Yönetim ve yönetici, yöneticilerle alakalı e, krizler, sonlanmalar, kısıtlamalar veriyor aslında bu. Bir nevi oralarda bizi biraz daha sıkıntıya sokacak. E, aslında e, geri adım atacağımız, yani dönüş yapacağımız ortamları da gösteriyor. Yani kişinin e, yola girmesi, döneceği yolu da gösteriyor aslında. Genel olarak devlet, devlette yeni tohumlar, yeni ortamlar, yeni başlangıçları gösteriyor. Ailede yeni düzenlemeler, yeni ortamlar, yani bir yenilik ortamı fazlasıyla e, gündemimizde. Teknoloji, trafik, proje, bilim konusunda kaynaklarımızın yeri değişiyor. Şartların, belki de kuralların yeri değişiyor. Yönetim ve yöneticilerin belki de yönü değişi, yeri değişecek. Burada söylediğim gibi çok etkili, çok önemli bir yeni ay bu. Tüm hayatımızda da etkili olacak. Özellikle e, ilişkide olduğumuz komşu ülkelerle anlaşmalarımız, ticaretimiz, diplomasi ortamlarının, e, imzaların ortam e, biraz değiştiği, farklı haberlerin geldiğini duyacağız. İsyanlar, yönetim ve yöneticilerle ilgili isyanlar e, yine dünya ve Türkiye genelinde etkisinde olacağımız ortamlar. Mars Başak takım yıldızına geçiyor. Bu da aslında mücadeleyi e, bıraktığımız, kaçırdığımız, geride kaldığımız, Pişman olduğumuz, ertelediğimiz şeyleri artık mücadeleyle, savaşarak kazanacağımızı, çalışkan bir yapıya sahip olacağımızı, detaycı işlerde uğraşıp buraları toparlamaya uğraşacağımızı, zeki bir yapıya sahip olacağımızı, çalışkan bir ortama sahip olacağımızı ve çok şeyi, hayatımızdaki pek çok şeyin ne kadar çok değiştiğini göreceksiniz. Yeni başlangıçlar için bir doksan günlük süremiz var. Mars Başak'ta Eylül ayına kadar burada ve hepimizin hayatında çok şey değişecek. Kiminin evi değişecek, kiminin ilişkisi değişecek, kiminin işi değişecek, saçı değişecek. E, yani e, ufak tefek ya da büyük bir şekilde hepimizde büyük değişiklikler olacak. Bunlar tek tek e, hangimiz nereden nasıl etki alacağız anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. E, sağlık açısından e, yengeçten dolayı duygusal açıdan e, güven arayışına gireceğimizi gösteriyor. Meme, göğüs ve e, beslenme ile ilgili sağlık sorunlarının çıkacağı, çıkabileceğini gösteriyor. Kemikler ve dişlerle ilgili sağlık sorunları bu haftanın özellikle bir on beş günün etkisi bizi karşılayacak. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Sağlıklı, şifa dolu, mutluluk içinde yeni başlangıçlara adım atacağımız güzel bir haftaya giriş yapıyoruzdur umarım. Şimdi burç yorumlarına devam edelim. Ee, sevgili koçlar, sizle başlayalım. Akademik anlamda özellikle uzmanlaşmak istediğiniz bir konu olabilir. Yurt dışı işiyle ilgili bir konu olabilir belki de. Burada işte bir şeyi bitirip bambaşka bir yerde bir şeyle adım atmanız gerekiyor. Burayla ilgili konularınız varsa sonlanması gereken konuları bitirip yeni bir adım atmanız gereken konu, ortam bu konular. Burada yeni başlangıçlar istiyor. Çocuklarınızla ilgili kontrol kaybı yaşayabileceğiniz ortamlar olabilir. Yoksa da çevrenizle alakalı, yakın çevreyle alakalı bir kontrol kaybı karşınızda olabilecek sorunlar arasında. Gelecekle ilgili yeni başlangıçlar diyor sevgili koçlar size. Bir üç ay boyunca Eylül'e kadar kafanızda gelecekle ilgili yaptığınız projeler, fikirler, taşınma olabilir. E, düzenlemek, burada yenile, yenilenmek, belki dijital anlamda bir e, konunuz var. Belki bir orada bir yatırımınız var, bir işiniz var. Burada yeni başlangıçlar arıyor size. Yeni ortamlar bir üç ay boyunca belki de taşınacaksınız bu sebepten dolayı. Sağlıklı güzel bir hafta, güzel bir yeni ay diliyorum sizlere. Sevgili boğalar, ortaklı paraları, paralar konusunda özellikle yeni ay sizden yeni başlangıç istiyor. Belki kredi, miras ya da bu tarz ortaklı kazandığınız kazançlarınız var.
Banka borçlarınız var, geçmiş konularla ilgili sıkıntılı, krizli ortamlar var. Burada artık yeni bir adım atıp o eskileri tamamlayıp bitirip yeni bir adım atmanızı isteyen bir yeni ay karşınızda. Para konusunda krizler yaşayacaksınız, evet. Burada güven konusunda krizler yaşayabilirsiniz. Burada kısıtlanmış hissedebilirsiniz yeni ay ile birlikte ama çözülmeyecek bir şey değil. Buradan çok sağlam bir şekilde çıkacaksınız siz. Boğalar çok etkili olacak size bu konuda. Sorumluluklar konusunda bir doksan gün boyunca Mars'ın Başak takım yıldızına geçmesi aslında diyor ki işte mi sorumluluğunuz var? Yani bir çalışansınız, bir işverensiniz ya da bir eve, ebeveynsiniz, çocuklarınız konusunda bir sorumluluğunuz var. Artık burada bazı şeylerin değişmesi, yapamadığım, kaçtık, kaç, kaçtım dediğiniz, cesaret edemediğiniz, adım atmadığınız bazı konuları artık görmeniz, adım atmanız, halletmeniz ve yeni başlangıçlar yapmanız gereken bir ortam sizi bekliyor. Sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevgili ikizler, evliliğiniz, belki de ortaklığınız, uzun süreli yaptığınız bir ortaklıkla ilgili artık bitirmeniz gereken, yeni bir adım atmanız gereken, yeni bir şeyleri görüp küllerinizden doğmanız gereken bir ortam olabilir sizin için. E, tek başına kalmak belki zor gelecek, krizlerle tek başına hareket etmek zor gelecek, kısıtlanmış gibi hissedebilirsiniz. Ama siz bunun altından kalkabilirsiniz, bunu halledebilecek güce sahipsiniz. Sizin için de özellikle e, akademik kariyer, uzmanlaşmak istediğiniz bir yer ya da yurt dışı konunuz varsa artık burayla ilgili görmemezlikten geldiğiniz, e, ciddiye almadığınız, kaçtığınız bazı şeylerin artık değişmesi gerektiğini, burada adım atılması gerektiğini, bir doksan gün boyunca şartların bu şekilde burayı düzeltmeye yönelik oluşacağını görmeniz gereken bir hafta. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de sevgili ikizler, sevgili yengeçler. Bu yeni ay sizin e, sizin evinizde, aslında çok önemli bir yerde. Sizin artık kendinizi e, bazı şeyleri bitirip yeni başlangıçlara adım atmanız için küllerinizden yeniden doğmanız gereken bir ortam. Tüm düşünceleriniz sizinle ilgili hayat, yaşam, e, sağlığınız, yani sizinle alakalı tüm işler, bireysel hayatınızla ilgili tüm şeylerin artık değişmesi gerektiği, burada bir şeylerin bitmesi, yeni bir şeylerin başlaması gerektiğini söylüyor aslında. Çok konuda kriz yaşayabilirsiniz aslında. Pek çok konuda problem, gizli düşmanlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi yeniliğe adım atarken oluştururken bunlarla karşılaşabilirsiniz ama siz bunu halledebilecek güçte insanlarsınız. Geçmiş konularla ilgili özellikle sonlandırmanız gereken ortamlar. Yani bir verginiz, borcunuz, kriziniz, bir şeyiniz vardır. Artık orayı temizlemeniz, kaçtığınız, görmediğiniz, e, görmemezlikten geldiğiniz bazı buradaki sorunları, geçmişle ilgili sorunları bitirip artık bir doksan gün boyunca yeni adım atmanız gerekiyor. Aslında yeni ayla birlikte yeni bir döneme girmeniz gerekiyor. Umarım bu cesareti siz de bulabilirsiniz kendinizde. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de sevgili yengeçler. Sevgili aslanlar, yeni ay aslında sizin zevk duyduğunuz, zevk aldığınız alanların artık değişmesi gerektiğini söylüyor. Belki bir aşkınız var, aşkınızla ilgili bir bitiş olabilir. Burada belki evliliğe yönelik bir değişiklik olabilir. Yani sizin ilişkiler bazlı evlilik ya da ilişki anlamında büyük bir değişim açısından doksan günlük bir sürece girdiğinizi, yeni bir başlangıç yaptığınızı, burada bir şeylerin görmediğiniz, kaçtığınız, değiştirmek için uğraştığınız bazı şeylerin artık değişmesi gerektiğini söylüyor. Gelecekle ilgili bazı planlar, bazı programlar, dijital anlamdaki ortamlar, taşınmayla ilgili bazı şeylerde kriz yaşanabilir. Burada kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Biraz sıkıntılı ortamlar yaşayabilirsiniz. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili Başaklar, bu yeni ayda özellikle eviniz, yuvanız, aileniz, buralarla ilgili belki ev konuları, evde değişimler, bunlarla ilgili aslında bir sonlanma, yeni başlangıç veriyor. Ev ve yuva ile ilgili yeni başlangıçlara adım atıyorsunuz. Aslında siz Başakların çok önemli bir haftaya girdiğini söylemek istiyorum. Bir üç ay boyunca Eylül'e kadar artık değişim isteyen gökyüzü sizden çok şey bekliyor. Aslında hayatınızla ilgili pek çok konuda yeni adımlar atmanız gerekiyor. Bu da e, eski konularda artık e, yaptığınız tepkileri bile, düşünceleri, tavırları, yaşam şeklinizi, her şeyi, sağlığınızı, her şeyi baştan aşağı değiştireceğiniz, adım atacağınız, e, eskiyi bitirip artık yeni bir şeylerle uğraşacağınız fikir, düşünce her bakımdan sizi etkileyecek bir yeni ay. Sorumluluklarınızda belki biraz kriz yaşayacak olabilirsiniz. Yani e, bir ebeveynsiniz, çocuklarınız itiraz edecektir yanlış yapıyorsun diye ya da iş çalıştığınız yerde farklı tepkilerle karşılaşacak olabilirsiniz ama sizin için bir yeni, Yeni bir değişim başladı artık. Umarım güzel, sağlıklı, muhteşem günlere adım atarsınız sizler de. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de Başaklar. Sevgili teraziler, yeni ay yakın çevrenizde özellikle düşünceleriniz, iletişim, yani her konuda bazı değiş-, değişikliklerin olduğunu gösteriyor. Yani bitmesi gereken, yeniden başlaması gereken ortamlar, yakın çevre, ortam, belki tamamen yakın çevrenizi değiştireceksiniz. Belki onlarla ilgili görüşünüzü değiştireceksiniz, düşüncenizi değiştireceksiniz ama bir şeylerin bitmesi, yeni bir şeylerin başlaması gerekiyor özellikle burada. Ee, çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili de belki değişimler hayatlarıyla, görüşleriyle, iletişiminizle, e, yaklaşımınızla alakalı büyük değişiklikler olabilecek bir hafta sizin için. Ee, inandıklarınız, belki inançlarınızla ilgili biraz kriz, kısıtlama yaşayabilirsiniz. Burada sorgulama yaşayabilirsiniz. Yurt dışı işleriniz vardır ya da e, akademik konularda bir şeyleriniz vardır. Burada sınırlanacak, kısıtlanacak haberler, sıkıntılar e, alabilirsiniz. E, ama e, sonuçta değişim çok önemli ve sizin özellikle de e, aşkta yeni başlangıçlar yapmanızı sağlayacak, yeni adımlar atmanızı, belki de bazı konuları bitirip aşk konusunda, sevgi konusunda yeni bir şeye adım atmanızı sağlayacak bir doksan günlük döneme girdiniz. Aşka bakışınız, e, ilişkiye bakışınız değişiyor olabilir. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili akrepler, yeni ayda aslında parasal açıdan yeni bir ortama giriş diyor size. Yani eski ortamları, bazı şeyleri bitirmeniz, burada yeni başlangıç yapmanız size yeni bir milat verecek. Yani yeni bir yeni ay bir milat olabilir sizin için. Geçmiş konuları temizlemeniz, borçlarınızı, kredilerinizi halletmeniz durumunda orada biraz kriz yaşayabilirsiniz. Zaten geçişler mutlaka sancılı olur ama yeni bir para, yeni başlangıçlar için çok olumlu, güzel ortamlar olacak. Yeter ki siz adım atın, yeter ki siz isteyin. Borçlarınızı biraz hallettiğiniz durumlarda, buraları toparladığınız, kriz yaşatacak belki ama burayı toparladığınız durumlarda bolluk, bereket, güzellik, para akışı çok daha fazla olacak size. Aile, yuva anlamında bir değişim var size. Aslında bir Eylül'e kadar yeni başlayan Mars'ın Başak takım yıldızına geçmesiyle birlikte aile, yuva, ev değiş, değiştirmek, ailede, evde bir şeylerin yerini değiştirmek, bir şeylere bakmak, Görmediğiniz bir şeyleri artık farkına varmak, burada korktuğunuz şeylerin artık üzerine gitme konusunda yapacağınız yenilikler var. Mars Başak sizde burada büyük değişiklikler isteyecek sizinle. Düzenlemeler, yenilikler sizi bekliyor. Sağlıklı bir hafta diliyorum sevgili akrepler, sevgili yaylar. Cesur olacağınız bir yeni ay aslında. Yani tek başına kararlar vereceksiniz, kendi fikirlerinizi savunacaksınız. Cesurca e, eskiden olan e, konuları artık kapatıp yeni başlangıçlar için cesur bir yay olarak adım atacağınız bir yeni ay aslında. Size eskiyi kapat ama yenilikler için cesur ol, adım at diyor. Burada hayatınızda cesur adımlar atabileceğiniz ortamlar, bunu başarabilirsiniz siz. Bununla ilgilenirken evliliğinizle ilgili, yalnız başına bir şeylerle ilgilenirken evliliğinizle ilgili krizler, kısıtlamalar yaşanabilir. Burada sıkıntılar olabilir. Buraları toparlayıp kendi kendinize yaptığınız fikir, program, cesaretçi adım atacağınız ortamlara yönelebilirsiniz. Özellikle e, yakın çevrenizle alakalı yeni başlangıçlar diyor. Yani yakın çevre, kardeş, kuzen, çocuk, bunlarla ilgili yakın ilişkide olduğunuz yerde yeni başlangıç istiyor size. Burada görmediğiniz, gözden kaçırdığınız, düzenleme gerektiren ya da yeni başlangıç yapmanız gerektiren, bitirmesi gerekli olan bazı ilişkilerin bitirilmesi, yeniden başka bir ortama girilmesi, yeni bir ilişkiye başlanması yakın çevre anlamında. Burada yenilikler bir doksan gün boyunca Eylül'e kadar size minik minik ikazlarını sunacak. Minik minik göstergeler gelecek, haberler gelecek. Buraları artık değiştirmeniz yönünde sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili, aslında sağlığınızla ilgili sıkıntılı ortamlar yaşıyor olabilirsiniz şu sıralar. E, kısıtlanmış hissediyor olabilirsiniz. Bazı krizler yaşayabilirsiniz. Buraları halletmeniz gereken ortamlar olabilir ama bunun yanında çok konuda, pek çok konuda yeni bir ortam, küllerinizden doğacağınız, yeni başlangıçların olacağı yeni bir yeni ay sizi karşılıyor ama çok konuda. Gizli düşmanlarınız olabilir, genel yaşamınız, duygularınız, pek çok konuda yeni bir adım atmanız gereken yeni başlangıçlar veriyor sizlere. E, güven, maddiyat konusunda, yani para açısından aslında değişim gerekiyor sizin için. Yani bir Eylül'e kadar bir doksan gün boyunca burada görmediğiniz, gözden kaçırdığınız, para konusunda çok üstünde durmadığınız ama artık değiştirmeniz gereken, düzenleme yapmanız gereken, farkına varmanız gereken ortamlar vaat ediyor size.
E, ister istemez karşınıza çıkacak haberler, ortamlar sizi buraları değiştirme yönünde etkileyecek. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili kovalar. Evet, e, gelecekle ilgili e, pek çok konuda aslında yani e, gelecek fikirler, düşünceler, programlar, bunlarla ilgili pek çok konuda e, bitişler, yeniden başlangıçlar aslında. Bu yeni ayla birlikte adım atmanızı gerektirecek ortamlar. Kafanızdaki belki gelecek düşüncelerini bile değiştirebileceğiniz ya da dijital bir ortamda bir programınız var, bir hedefiniz var, isteğiniz var, amacınız var. Burada bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Kararlarınızı e, belki de e, adım atmanız gereken burada yeni başlangıçlar isteyen ortamlar, e, bir şeyler yapmak gerekiyor aslında bu konuda. Yani aslında bitişler size yeni başlangıçlar getirecek. Yani bir şeylerin olmadığının farkına varıp artık siz de geleceğinizle, projelerinizle, taşınmayla ilgili, belki yer değiştirmeyle ilgili artık yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ait olmadığınızı, belki de ait olmadığınıza karar verip bulunduğunuz ortamı terk etme yönünde yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Babanızla ilgili belki e, ilişkilerde yeni bir adım olabilir e, ve bununla ilgili de yeni köklü bir değişiklik olabilir. Belki babanızla ayrısınız, belki küssünüz, belki bir meseleyi konuşamıyorsunuz ya da farklı bir şey bunun artık e, sizde olan cevabı. Burada köklü değişikliklerin yeni bir adım atarak farklı bir yere geçişini gösteren etkiler fazlasıyla var. Ne yaparsanız yapın, tek başına karar vereceksiniz, tek başına adım atacaksınız. Başlangıçlarınız cesurca olmalı ve tek başına hızlı kararlar vereceğiniz bir döneme girdiğinizi gösteriyor aslında. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar, yani sorumluluklarınız çok değişiyor. Sevgili balıklar, sizin için işle ilgili sorumluluklar, aşkla ilgili sorumluluklar, yani evlilik hayatıyla ilgili pek çok konuda aslında sorumluluklarınızın artık şekli şemali değişiyor. E, düzen ve yeni ortam istiyor aslında bunlar sizden. İşiniz, eviniz, saçınız, belki yüzünüzün şekli, yani duygunuz, işte bu doksan gün boyunca tüm hayatınızın çok büyük bölümünde, özellikle sorumluluklarınızda, sonra duygu ve düşüncelerinizde köklü değişiklikler ister istemez sizi etkileyecek ortamlara götürecek. Yani Ee, belki de yok hayır ben böyle bir şey yapmak istemiyorum diyeceksiniz ama şartlar bunu gerektirecek. Karşınıza çıkan ortamlar değişmenize, görmediğinizi, e, korktuğunuzu, adım atmak için tereddütte kaldığınız bazı şeyler için artık adım atmanız gerektiğini size gösterecek. Umarım güzellikle, sağlıkla, mutlulukla gelir. Bütün değişimler hepimiz için e, güzelliklere açılır. Sağlıklı bir hafta diliyorum hepimize. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.